Arabayı da sileyim mi?
Sil sil, arabayı da sil.
Şunu da sileyim mi?
Evet arkadaşlar, aramızdan
Nereye? Sil tabi ki oğlum. Lambalarını da sil.
dördüncü arkadaşımız
Hmm, temiz oldu mu?
ve bu gecenin
Farlarını da sil.
dördüncüsü
Lambalarını da sil. Lambalarını. Lambaları nerede?
Burada.
Hadi sil, lambalarını da sil. Hı, bitti mi?
Bitti.
Öbür tekerlekleri silmedin ama.
Öbür tekerleği.
Kayhan sensin.
Hı.
Öbür tekerleği. Sen şimdi oldu. Şimdi benim mi?
Temiz oldu mu?
Oldu.
Tamam, bir bin bakalım.
Daha önce söyledik, bir kez daha söyleyeceğiz.
Bebeği de.
Biz senin yüreğini burada gördük. Hayatta en ciddi acıları çeken insanlar. Hep kahkahaların, eğlencenin, gırgırın şamatasının arkasına saklanan insanlar.
Ver.
Çünkü gerçek yüzleri göstermiyorsun
Bana ver. Hadi bir sür bakalım tertemiz arabanı. Nasıl sürüyorsun bakayım bir.
Baba temizleyeyim mi?
Ben senin için öyle bir şey olduğunu biliyorum.
Temizle.
Güzel yemek yapıyorsun. Çok konuşuyorsun. Ama inanıyorsun.
Hı, ateşleri de sil, ateşleri de sil.
Ateşler nerede?
Biz senin yemeğine belki değil ama yüreğinin güzelliğine biz de inandık.
Bak orada var ya, ışı, alevler var ya, turuncu, sarı.
Suylu sarayım.
Heh, oraları da sil. Aynaları sildin mi?
Suylu.
Hadi bir daha sil.
Vallahi şef ben ne söyleyeyim? Yani gerçekten mutluyum burada olduğumdan.
Arka tarafını sildin mi?
Herkesin yolunu açık etsin. Çok heyecanlıyım da.
Arabanın arkasını sildin mi?
Haydi. Ay kaybettim var galiba.
Evet olmadı diyelim ama inancımızı kaybetmiyoruz.
Arabanın arkasını da sil.
Evet burada gülüyoruz, eğleniyoruz. Ben geliştirmek için kendimi geldim buraya.
Ne benim mi araba?
Bin hadi bakalım.
Geliştirdiğime de inanıyorum. Bir haftada çok şey öğrendim.
Anne ne yapıyor anne?
Bir bak bakalım anneye ne yapıyormuş.
Çok güzel insanlar tanıdım.
Hadi arabayla git.
Çok güzel bir ekip tanıdım.
Ben arabaya gidiyorum.
Çok güzel bir jüri tanıdım. Vallahi mutluyuz.
Ben arabaya çıkıyorum.
Burada golü atamadık ama belki Sivil'de golü atarız.
Ben.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok sağ olun.
Nasıl
Başarılar. Saygılar şefim. Herkese başarılar arkadaşlar.
Tamam mı?
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Temiz olmuş mu araba?
İnancınızı kaybetmeyin arkadaşlar. İnandık. İnandık.
İnandık.
Evet, inandık. İnancımızın her zaman arkasındayız. Jose Mourinho'nun dediği gibi belki dünyanın en iyi MasterChef'i ben değilim. Ama dünyada da benden iyi bir MasterChef olduğunu düşünmüyorum.
iki bin yirmi MasterChef'ti, ben yanlış gelmedim.
Keşke bu sene yarışsaydım.
Artık sokakta çıkmışlar Mustafa'yım. Yanlış olacaksın ya bu hayatta.
Arabayı sürüyorum. Arabayı taşıyorum.
Bir de inşallah. Ya sen dur. Yok orada bir şey.
Bana.